Merhaba arkadaşlar. Bugün Proteus programını şöyle kısaca anlatmak gerekirse şöyle anlatalım. Proteus programı nedir? Ne amaçla kullanılır? Nerelerde kullanılır? Bunlardan bahsedelim. Proteus programı genellikle mühendis öğrencilerin kullandığı, daha doğrusu elektrik elektronik mühendisliği öğrencilerinin kullandığı ya da bu alanla ilgili ilgi duyan, bu alana ilgi duyan kişilerin kullandığı devre çizim şema programıdır. Yani amacı bu yöndedir. Mali bir kayıp yaşamadan, yani malzeme kaybı yaşamadan devrelerini tasarlarsın, deneyebilirsin. Böyle bir platformdur Proteus. Şimdi dersimize geçelim. Proteus programının sol kısmında bulunan Component Mode, ikincisi hemen. Component Mode. Buraya tıklıyoruz. Gerekli olan tüm malzemeleri buradan temin edebiliriz devremiz için. Component Mode'a tıkladıktan sonra P harfine tıkladığım zaman Pick Device diye bir sayfa açılır. Bu Pick Device'a girdiğimiz zaman mesela örnek veriyorum. Ne arayacağız? Misal vereyim. DC Source. DC Source. Yani DC güç kaynağı. Bunları buluruz. Batarya var. Örnek veriyorum. Ne bulabiliriz mesela? AC. AC ile ilgili mesela Enter diyorum mesela. Şurada alt başlıklar var mesela. Buradan da hani hangi alanla ilgiliyse onunla ilgili şeyler bulabilirsin. Mesela diyot değil mi? Diyodun AC. Mesela resistors. Buradan alt başlıklara göre arayabilirsiniz. Şimdi bu derste küçük bir devre tasarlamayı düşünüyorum. Başlangıç dersi böyle olsun. Öncelikle ne yazalım? DC source aratıyorum. DC voltage source. Bunu seçiyorum. İki kere tıkladığımız zaman ekleniyor zaten. Sonra ne gerekiyor başka bize? Direnç gerekiyor. Ama ben buraya direkt direnç yazarsam gelmez. Neden? Türkçe bir kelime olduğu için. Direncin İngilizcesi ne demek? Resistors. Direkt res yazıyorum kısaltmasını. Direkt buraya geldi. Başka ne lazım? LED. Devremizin çalıştığını, görünür bir şekilde çalıştığını göstermek için LED de ekliyorum. LED'imiz ne renk olsun? Yellow diyorum. Bir de sarı bir tane LED ekledim. Tamamdır, bu kadar yeter.
Sol tarafa eklediklerimin içinde rastgele seçiyorum. Nereden başlamak istiyorsanız artık. DC source alıyorum. Güç kaynağımızı. Rastgele bir yere ekliyorum. Şöyle yaklaştıralım. Tamam. Direncimizi de alalım böyle. Ekliyorum şuraya. LED'imizi de aldık. Şöyle kare şeklinde bir devre yapalım. Bağlantıları çekeceğimiz zaman komponentin uç kısmında böyle bir beliren bir şey var. Kare şeklinde. Bu geldiği zaman buna tıklıyoruz. Sonra bir daha kere geldiğimizde bir daha tıklıyoruz. Kendisi bağlıyor otomatikman. Böyle tıklıyorum. Mesela bir yerden köşe mi yapacağım? Direkt tıklıyorum ona. Köşe oluşturuyorum. Buna da bağlıyorum. Ha, şöyle de oluyor. İki kere tıkladığım zaman direkt bağlantı bitiyor. Mesela böyle iki kere üst üste tıklarsanız bağlantı biter. Ama ben böyle bir şey olmasını istemiyorum. Direkt alıyorum. Bir tane tıklıyorum, köşe oluşturdum. Tıkladım, köşe oluşturdum. Tamam. Bağlantılarımızı tamamladık. Şimdi böyle komponentlerimizi de hareket ettirebiliriz. Bağlantılar kopmaz yani. Hani bir sıkıntı yaşamaz. Nasıl genişletmek istersek, nasıl daraltmak istersek ona göre ayarlayabiliriz. O konuda bir sıkıntı yaşamayız. Ortalayalım şöyle. Bundan sonra ne gerekiyor? 1 volt. 1 volt bizim için yetersiz bir güç. Bunun için ben bunu örnek olsun 5 volt diyorum. Mesela çalıştıralım. Çalıştırdık. Devremiz çalışmıyor. Bunun sebebi belli. Neden? Rezistörümüz 10K, güç kaynağımız 5 volt. Bu nedenle ledimiz yanmaz. Biz buradan direncimizin değerini düşürüp ben burayı diyorum ki 1K yapayım. Sonra sol alt kısımda bulunan şeyler var bak. Play var, durdurma var, oynatma, durdurma, ileri sarma. Böyle butonlar var. Bunlardan çalıştırmaya basıyorum, çalıştırıyorum devremi. Devrem çalışıyor şu an. Ama yine hoşuma gitmedi devre. Sebebi ise ledimiz sönük yanıyor. Ben böyle yanmasını istemiyorum. Bunun sebebi yine direnç. Direncimiz biraz daha yüksekmiş. Ben bu direncin değerini düşürürsem şimdi göreceksiniz. 10 ohm yapıyorum direkt. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ledimiz gerçek performansında yanmakta şu an. Hani ışıl ışıl yanmakta.
Şimdi bunların üstünde deneyeceğim şeyler bitti mi? Bitmedi. Mesela ben merak ediyorum. Direncin üstünden ne kadar volt geçiyor? Devrenin üstünden ne kadar akım geçiyor? Ben bunu merak ediyorum. Bunları nasıl öğreneceğiz peki? Buradan DC voltmetreyi seçiyorum. DC kaynak kullanıyoruz çünkü. DC voltmetreyi yerleştiriyorum. Ama ben bunu paralel yerleştiriyorum. Dur şöyle yapalım. Dur. Sürükleyelim biraz. Şöyle. Tamam. Paralel bağladık. Sonra bir de ben bunu DC amperini ölçeyim. Ampermetremi de seri olarak bağlıyorum. Buralar önemli. Voltmetre paralel bağlanır. Ampermetre ise devreye seri olarak bağlanmaktadır. Sonra devremi çalıştırıyorum. Görünüyor ki benim 10 ohmluk direncimin üstünden 2.15 volt gerilim geçmekteymiş. Devremin üstünden ise 0.22 amper akım geçiyormuş. Bu voltmetre ve ampermetrelerin ölçüm değerleri değiştirilebilir. Örnek veriyorum 0.22 diye. Ben bunu amper yerine miliampere çevirirsem bunu da ampermetrenin üstüne tıklıyorum. Sağa tıklayıp Edit Properties. Buraya giriyorum. Buradan amper, miliamper, mikroamper. Bunlardan ben miliamperi seçiyorum. Tamam diyorum. Sonra devremizi çalıştıralım. Bakıyorum 215 miliamper olmuş. Öncekinde neydi? 0.22 amperdi. Miliampere çevirdik, 215 miliamper oldu. Voltmetrede de aynısı oluyor. Onu da deneyelim. Yine sağa tıklıyorum. Edit Properties. Burada da volt var. Milivolt, mikrovolt. Yine milivolt seçelim. Tamam. Çalıştırıyorum devremi. Gördüğünüz gibi voltmetremde max yazıyor. Bunun sebebi ise milivolt olarak belirlememiz. Çünkü milivolt yetersiz bir birim ölçüm için. Ben bunu durduruyorum. Eski haline getirmemiz gerekiyor. Edit Properties. Bunu volt diyorum. Tamam diyorum. Sonra devremi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 215, 2.15 volt. Geçen akım ise 215 miliamper. Görünen değerler bunlar. Dersimiz burada son bulsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.